Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Arena modundayız. Aha bir Vayne banı geldi. Arkadaş da Kayn pikledi. Kayn'ın yanına aslında yine kırılgan ve vuran şeyler patlatabiliriz. Ama bu sefer böyle absürt büyücü şeysileri yapasım var ya. Syndra gibi, Veigar gibi. Malzahar burada olur mu lan? Böcekli möcekli falan. Şakolar, eniler, eşler, Skarner'lar. Bir Malzahar deneyelim mi lan? Sanki olabilir gibi ya. Böcükler möcükler iş yapar burada. Hadi. İnşallah patlamayız. Olaf on, Soraka Riven. Hala okeyim ben ya. Haydi bakalım. Güzel eklentiler bekliyorum hocam. Yanmalı. Aha. Mis gibi. yetmiş yetenek gücü. Direkt bir tane item. Ver. Bunu da ver. yüz beş yetenek gücü. Mis gibi. Şimdi hafif tanka dayalı yapmamız lazım. Hafif tanka dayalıdan kastım. Burada abi Rayla'yı, sonra şu eşyayı, maskeyi falan çekeceğiz. Çünkü amacımız alan zaten dar olduğu için benim böceklerimden kaçamayacaklar adam akıllı. Ya da kesmek zorunda kalacaklar. Oradan böyle ata ata oyalayacağız falan filan. Hadi bakalım. Şöyle bir fırlattık. Böcekler möcekler. Kovala oğlum. O neymiş? Tamam, böcekleri çıkardık. Başındayım. Kayn biraz fazla agresif davrandı bu arada ya. O kadarına da gerek yoktu. Tamam, yine böceklerimizi çıkardık. Böcekler bir gitti ama. Oha! Oğlum Shaco rün mü aldın? O ne öyle fıt fıt fıt. Çok güzel bu arada. Ölür mü? Ölmedi. Anla ki ya. Olan cana bak kaldı. Bok yedik. Aa! Aman tanrım. Yoksa o şans bu şans mı? Kral sen azıcık yavaş mı? Helal. Heh, o ısındı mısındı bir şeyler oldu ona. Dur dur dur. Kayn dönüşecek edecek falan halledeceğiz oraları biz. Ben Shaco'daki şeyi çok merak ettim. Aynen tam Q bastıktan sonra burayı uçuyor. E fulle baba. Ver ayakkabı. Tamam. Ben var ya inanıyorum olacak bir şeyler bu oyun. Gölge mi olacaksın? Darkin mi? Bir soralım. Darkin olması lazım bu arada. Gölge olursa bok yer. Darkin tabii ki. Okey. Kayle'dan kırmızı alacak. Mantıklı. Hadi. Hop. Böceği verdim. Koş abi. Böceği möceği çıkardım. Bir tane de ben vurdum. Ben buradan tüyer abi. Aha. Bir tanesini bile alsam okeyim. Tamam. Eşteyim. Kayle'ı susturdum. Ee, eş de bende gibi bir şeyler. Yine eşe attım böceğimi. Tamam, sıkıntı yok. Eşin augment'i güzel ama Kayn burayı alır. Bayağı canını azalttım çünkü. Ay o olmadı kanka sanki ya. Kaldırabilir mi? Kaldırdı ve onlar orada kaldı.
Aha. Aha. Lol. Öldü ki. Aynen kanka. <laughs> Nice. Toplamıştır bayağı Kayle'dan. Çünkü bayağı Kayle'a fokusunu bekledik. <laughs> Normal. Kanka biraz fazla mı açık sözlüsün ya? Bundan oldu. Uy. Bir şeyler döndü, kaçırdık. Hadi bakalım. Şimdi augment sonra item'dı değil mi? Aha. Aha. Yakınında bir yetenek kullanıldığında bir yük kazanırsın. Azami yüke kaça gelince varıyoruz? Bu itemlara benim bakmam lazım da bu da fena değil bu arada. Hareket hızı, yetenek bilmem nesi ve şey. Hasar veren yeteneklerim enerji. Yani Luden gibi patlayacak. Bunu alıyorum direkt. Neler kaçırdığımı çok merak ediyorum ya. Not bad. Not bad. Bizdeki de güzel. Soraka focus dendi. Aha çalıdalar. Şöyle bir atalım. Şöyle full komboyu çıkardım. Tamam. Aa, Jason olay sıkıntıymış ama problem mi? Hayır değil. Şu an problem. Do lan do. Ah lan. Sen niye Soraka Focus yazıp Jayce'e girdin ki? Üç kez itiyor mu? Nasıl yani? Şimdi ilk item'ımızı ben burada ikinci W fullüyorum bu arada. Direkt maske olarak alıyorum ben. Manadan yana çok problem çekeceğimizi düşünmüyorum zaten. Çiçeklerden alıyoruz. O yüzden bir maske yapıştır. Şimdi buyumuz var, buyumuz var ve yetmiş yetenek gücü buff'ımız da gayet tatlı. Onun harici şunu alabilirim. Heh. Olaf biraz problem şu an. Bayağı hem de bana. Bana bayağı problem. Oğlum bu nasıl on kostümü? E kanka. Aha. R tuşu mu bozuldu? Ne oldu oğlum? Oğlum R atamıyorum. What the fuck? Olaya bak. Güzel. Baba baba baba. Aldığım item pıtı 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 nasıl çalışıyor? Ben, ben böcekleri falan da çıkarayım da. Tamam o öldü. Onu da susturdum. Şu an spamlıyor yeteneğini de. Bye bye. Dönüşmeye hazır ve Darkin. Mis gibi. Ben şeyi anlamadım. R'ye basıyorum, basıyor. Tuşlar basıyor. Az önce ben sıçra R'ye bastığımda niye algılamadı bu yavşak? Mal gibi sıçratıp kaldım orada. Neyse dar, bu çocuğu dönüştürdük, güzel. Ne verdin? Yok artık. Bunu direkt alıyorum. Bir saniye bekleme süresi var. E'yi bir bırakacağım. Saniye başı pıt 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 pıt. Aha bu eklenti ikinci seçimli olursa başlangıçta kırk yetenek gücü kazandırır. İkinci seçimim kırk yetenek gücü verecek o zaman. Versene. Kimle oynuyoruz? Zex, eyvah. Ben bir E atabilir miyim? Heh tamam. Ananın. Ben direkt ultiyi bırakıyorum bu arada. Hiç riske giremem. Skill'leri falan da bastım. Benim buradan çıkmam lazım. O tamam.
Sustur attım. E attım. W bıraktım. Tam olaya ben de geldim. Tamam yine sustur E. Çok güzel yetenek gücü kasıyor olmam lazım buradan. Hop bıraktım. Tamam. Mis gibi. O gitti. Gel buraya. Karşıya mı geçeceksin? Gel. Gel gel. Hoş geldin. Bir sen zekisin. Hop R'yi de bırakayım. Mis. Kaç yetenek gücü kastık kral? otuz üç. Oğlum. Üf. bin A P yapar mıyız lan? bin A P'nin üstüne çıkabiliriz galiba. Şu Olaf'a ne yapacağız onu bilmiyorum işte ben. Jayce niye bu kadar tank? Augment'ten mi? Hayır. Allah Allah. Kral item. Olaf'larla oynuyoruz ya. Direkt bir tane Zhonya patlatsak mı ya? Ne dedin? En azından Olaf ulti basıp böyle hayvan gibi üstüme koştuğumda Zhonya ile durumu idare edebilirim. Ama Ashe de bana kayabilir o sırada. Ama ben o Zhonya'yı alıyorum ya. Yapacak bir şey yok. İlave nitelikten de Allah'ım. Allah'ım neler anlatıyorsun? Kayn ne aldı? Güzel. Dönme yeteneklerimi. <laughs> Oğlum bu ne lan? Oha. Çok iyi. Çok iyi. Gel bakalım Olafçık. Koşacak üstüme. Aa eni de şey var. Rastgele itemlar mı var lan? Bu ne oğlum? Ya da sadece Olaf'ı mı bufflıyor? Orada kim var lan? Eyvah. Ha, biraz oyalayacağım. Şimdi Zhonyalayacağım. En iyiye ulti attım. En iyi aradan çıkardık. Buna da skill'lerimi boşaltıp blok yemezsem çıkacaktım. Blok yedim. Güzel. Beni kaldırabilirsin. Kaldır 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 kaldır. Ondan önce kaldıracaksın. En iyiye verdim E yeteneğini. Şu an cayır cayır arkadaşımız. Susturmayı da verdim. E yeteneğimi resetledim. Oo, yarasın koçum. Hala yanıyor mu? Hala yanıyor bak. Bir tane E bıraktım. Kahrından ölsün orada. Kaç yetenek gücü olduk? altmış iki. Çok güzel. Tamam, Zhonya bizi güzel kurtardı. Aha, direkt buradan yetenek gücünü ben e, fışfışlıyorum bu arada. Mis gibi. Ben niye Q fulllemeye kaydım ki? Hop, yetenek gücü gelir mi? Aman tanrım. Aman tanrım. on beş can ne kanka, siz ne <laughs> yaptınız? beş can. Bol bol yetenek gücü kasalım. Sete attığım hasar da buna dahil oluyor mu acaba? Çok merak ettim. Sakin. Oğlum adamlara ben vuramadım. Adamlar öldü. Verdim ultiye. Öldü bu. Yanarak ölecek. <laughs> Yani bu elden güzel kasamadık galiba. seksen oldu totalimiz. Olsun, seksen de güzel. beş yüz A P'miz var şu an. Daha Rabadon falan da çekeceğim ben buraya bu arada. Jayce Soraka olayı biraz problem ama. Abo, fight'ı kes. Aha. Olaf'a bak.
Annie'nin itemlar. Sen ne aldın ya? Olaf'ın oğlum. E bu niye böyle? Bumerang güzel. Ama üç tane rolüm var. Bak ama olmaz. Bir daha rolledim. Ayrı'yı çağır ve sihirli yıldız. Ver baba. Olur. Kabul. Kimle oynuyoruz? Riven ve Shaco. Biz az önce kimle oynadık? Ha. Shaco Pyke. Tamam. Bol bol A P kasmam lazım ya. Gelin kafanıza vurayım ya. Ben bu riski alarak koşuyorum ya direkt. Hayaleti de verdim hatta. Direkt Riven'a bir tane E bıraktım. Oy. Ne oldu oğlum? Bu ne hızlı bir fight'tı. Kaç oldu? seksendi. seksen yedi. Eh. Aa, buna şeylerim vurmuyor. Okey. Burada ne oluyor kral? Şu Zac'lerle falan oynayalım. Zac Skarner. Ben burada felaket kasarım. Aha. Aa, eşe bak. Adamın canı azalmıyor ki. Neyse güzel. Bunlar hayatta kalsın. Ben bunlardan yetenek gücü kasacağım. Oyun beni şunlarla eşleştir ya. Ben bunlarla var ya bir, bir başladık mı ben yüz yetenek gücü kasarım oradan. Siz hala fightlıyorsunuz mu? Ornlar da var da. Oğlum Ornn'un kostüm çok iyi ya. Oh. Oğlum Annie ne yapıyor? Bence Annie dümdüz A P'ye dayanmalıydı. Dümdüz. Ah be. Şimdi Rabadon'u çekiyorum. Toplam yetenek gücümüzü arttıracak. Oh direkt sekiz yüze dayandık abi. Mis gibi. Kimlerle oynayacağız? Abi bizi izlettirme ya. Şunlar elenmesin ne olur. Neyse atıldık izlemeye. İzle baba. Skarner'lar burada. Ne olur kazanın. Ornlar da burada mı? Abi ne olur kazanın ya. Siz benim şu an içerik üreticim gibi bir şeysiniz. Adam öldü bile. Skarner eridi lan. Bu taraf ne yaptı? Burada gitti gibi. Lan yaşasın dediğim iki kişi de öldü galiba. Hadi. Ah lan. Burada da Annie sattı var ya, ben diyeyim yani. Ha dur, Annie burada pardon. Oğlum siz bunlara nasıl yenildiniz ya? Ne var ki Olaf'ta bu kadar? Oha. Zırhla mı? Peki abi. Normalmiş erimesi. Böyle item mi olur? Saldırılar isabet halinde gerçek hasar verir. Anladım abi. Ne yaptınız? Aha. Hadi lan Ornn.
Ultin multin yok mu oğlum? Helal lan oğlum. Adamsın. Oh be. Ver yetenek gücü ver. İlave nitelik ver. Yetenek gücü ver. sekiz yüz seksen beş olduk. Hadi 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 hadi. yüz canınız zaten hadi. Bak bunlar da doksan. Bol bol fightlarız. Bunlarda da Soraka Moraka var da Jace çok vuruyor diye bir şeyler söylemişti. Hallederiz ya. Oğlum neyin şeyine, polemiğine, cartına curtuna girdiniz ya. Şurada bile tartışıyorsunuz. Haydi bakalım. Zonya'mız var, unutmayalım. Ben varlığını unuttum bu arada o Zonya'nın da. Şöyle ben şu arkadaşı bir alayım. Oha. Hop. Yanıyorlar. Bir tane Q. Mükemmel. Kaç oldu kral? dokuz yüz on bir. yüz altı yetenek gücü de aldık buradan. Çok iyi. Siz ne yaptınız? Bay bay Soraka geldi. Ornn'un canı kaç? on K mı? Kral sen niye Haşmetli Hidra almıyorsun? Oğlum Haşmetli Hidra bak ben mi yanlışım? Bütün tuşlara bastım. Bir gidin lan. Evet. Canınla fiziksel hasar veriyor. Neyse yazmayayım şimdi, beni döver. Ama ben olsam Ornn'a bir tane Haşmetli Hidra çekerdim yani net. on K canlı bir koyar. Dur yazacağım. Elendiler. Son eşyadayız ve Olaf'larlayız. Hmm. Son eşyada ve Olaf'larla. Ne yapalım? Rayla alalım. Canman veriyor. Gerçi Rayla'yı alıp ne sanki Olaf slow mu yiyecek? O zaman gölge alevi ver ya. Haydi bakalım. <laughs> dokuz yüz doksan dokuz yetenek gücü. Ben bu fight'ı çok merak etmek. Tamam. Sıkıntı yok. O ne? O ne oğlum? Bu ne? bin otuz bir A P'yiz de. Hmm. İlave saldırı gücün yetenek gücüne dönüşür. yüzde on beş yetenek gücü kazanırsın. Alalım mı? bin otuz bir deneyelim. bin iki yüz altmış altı A P. Ananın. Hadi lan.
Merhaba durup dururken beni öldürmek isteyen kişi. Tanıştığımıza çok sevindim.
Hadi. Baba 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 nasıl yakıyorum? Kalkan almasına rağmen o kadar yakıyorum bu arada. Da. Çok iyi. Direkt ulti diyeyim, bırakmayacağım. Bu ne böyle? Kral. Hayırdır lan? Rolle. Yetenek gücü. Rolle. Yetenek gücü. Büyü nüfuzu. Kanka parayı harcadım da bence bu olay Morello ile alakalı değil. bin dört yüz yirmi altı yetenek gücüm var. Ananın. Bitti ultisi. Aha. Ver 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 ver. Bana ulti gelmesi lazım. Şunun Tibbers'ı da ya. Oha. Bu ne?
Yaktım. Sıçramı boşa attım ben. Çok kötü attım sıçrayı. Oğlum bu Annie ne böyle? Binle koşuyor. Annie'yi de tutmak lazım ultiyle. Ne yaptın? Helal lan sana. Ne yaptı bilmiyorum da. Oha! Ben dedim ama Morello ile alakası yok bu işin. Yetenek gücü ver, yetenek gücü ver, yetenek gücü ver. Daha fazla, daha fazla. Hareket hızı. Alamıyor muyum? Bir de bunu ver. Oğlum bin altı yüz altmış yedi yetenek gücü yaptım. Olaf'ın ultisini baitledik mi bu iş bizde. Hadi oğlum. O sıçram boşa gitmeyecekti ama. Ben R atacağım Olaf'a. Sen Zhonya bas. Yani mecburiyet. Bu en iyi çok koşuyor ya. Ona nasıl bir çözüm? Şöyle. Oha! Aha tek bu burada. Tamam, problem yok. Problem yok. Bütün iğrenç işlerimi yapacağım. Gel gel. Gel gel buraya gel buraya gel. Şöyle ben sana bir... Anladım abi. Anladım abi. Şunu ben alayım. Kral onu bana bir... Oğlum bir diğerinde dur lan. Zındığa bak. Aha. E bu da saldı. <laughs> Nice. bin yedi yüz yedi yetenek gücüyle bitirdik. Oh zor ama güzel oldu ha. Demecler iyiydi. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka bir arena videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.